Teşekkür ediyoruz. Ve e, çok güzel işbirliği içinde olduğumuz Amway Türkiye yönetimine teşekkür ediyoruz. Amway Avrupa yönetimine teşekkür ediyoruz. Ve
Kızı nene gerek, seni oyuna getirdiler Osman. Gel büyük sözü dinle Osman, hani kan kardeştik Osman. O kızı sana yar etmezler, gece vakti dellenme Osman. Bırak o silahı yerine Osman, silahla mertlik olmaz Osman. Allah'ın verdiği canı almak sana mı kaldı Osman? Destur ve tövbe de Osman, yüz bin kere tövbe de Osman. Tetik kolay düşer aman Osman. Dur Osman, dur, çekme Osman.